Enişte hayırlı olsun yıkama yerin. Şu bizim arabayı bir yıka bakalım.
Net ol. Para vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Bir yıka bakalım, performansını beğenirsem bakarız.
Ulan kozalak. Çorba mı bu tadına bakacağım?
Ya kötü yıkarsan niye para vereyim de?
kırk yılın başı bir araba yıkatacak. Ne var şuraya beş yüz kağıt atsan? Zaten iş yok, güç yok.
Senin ekonomiden haberin yok herhalde. Onu açarken düşünecektin canım.
Ne oldu yani? Piyasadan para mı çekildi, benim haberim yok.
Devir para tutma devri. Yıkacaksan yıka.
Hadi yıkayın bakayım çocuklar. Bir zar atalım şansımıza, belki tutar.
İzzet Emmi bunun içine maket çıktı.
Ulan çeyrek altın çıkacak hali yok. Çıksa çıksa bu sapığın arabasından maket çıkar.
Ya hemşerim her gördüğün şeyi oynayıp durma. Koy onu içeri ya.
Lan giyimci açtın, bizim mi haberimiz yok?
Ya sen ne kadar bir meraklı adamsın ya. Söylemesem içine dert olur mu?
Olur. İçime dert olur. İçime dert olacağıma yüzüme söyle mert olsun.
Koyun onu içeri. Ben hava gittiğimde atış yapıyorum onunla.
Ulan sen burnunun ucunu tutturamıyorsun. Hedefi nasıl tutturacaksın?
Benim askerde atış birinciliğim var demedim mi sana?
Niye? Diğer askerler çarşı izinde miydi?
Baba bu arabadan boru çıktı.
Al işte. Ulan kayın olan. Bu araba çerçi arabası mı? Ne ararsan var içinde.
Ya siz ota kurtarma mısınız yoksa arama kurtarma mısınız?
Niye ki?
Ya her yeri niye didik didik ediyorsun? Yıka geç işte.
Ulan kayın olan. Arabayı boşaltamadık ki yıkamaya geçelim.
Baba.
Hayda. Ne işin var çayda? Ulan kayın olan. Onları müzeden mi aldın?
Vallahi işi bulduk boğun sizle ha.
Ulan tabloyu ne yapacağım?
O benim eski manitanın resmi. Mona Lisa'ya çizdirdim.
Maşallah. Kayınoğlan sende de yok yok. Bit pazarı gibisin. Bu ne lan?
Tampon görmüyor musun?
Ulan seninki Renault. O Tofaş tamponu.
Ya yeni manita yaptım. Gelirken tampon getir dedi.
Hay Allah seni bildiği gibi yapsın. Bu ne lan? Adaklık derisi mi?
Ayı postu avdan düşürdük.
Kayınoğlan. Allah rızası için al sen arabayı götür. Bunu boşaltması bir saat sürdü. Allah bilir yıkaması ne kadar sürer. Sen buradan geç yukarıdaki rakiplerimize yıkat. Onları oyalarken bize de bir müşteri gelsin. Hadi, hadi.
Ne saf adamsın be. Ben biliyordum senden esnaf olmayacağını. Ben bütün meredek adamları buraya getirecektim.
Ee?
Benim arabayı yıkamayınca sınavdan kaldım, vazgeçtim.
Sen bir kere sınavı geçsem şaşırırdım ya.
Allah bilir sen emekli de yaşa takılıksındır.
Zaten ilk takılan bendim. Gel bari otur yemek ye.
Ee tek müşteri de gitti. Şimdi ne yapacağız?
Gel otur bakalım, buluruz bir şeyler.
Ben buldum. Bizi kurtaracak torba burada.
O ne lan? Onu nereden buldun?
Kuş boku arkadaşım verdi.
Ne yapacağım oğlum? Sadır mı yapacağım?
Yo, yakın çevredeki arabaların camlarına süreceğim.
Ee sonra?
Onlar da en yakın yıkamacı olarak bize gelecekler.
Lan oğlum sen bu kafayla otuz yaşına nasıl geldin merak ediyorum ya.
Ya o zaman sen bul ya. Benden bu kadar.
Buldum lan.
Neymiş fikrin?
Az ileriye taş ocağı açalım.
Oradan tozu yiyen arabalar burayı yıkamaya gelsin.
Gerçekten seni tebrik ediyorum. Hadi ben otuza geldim de sen altmışa nasıl geldin? Gerçekten.
Ne yaptınız lan?
Aha, bir sen eksiktin. Oturuyoruz, görmüyor musun?
Sen evde de oturuyordun, ne fark etti?
Sen evde maske takmıyordun. Sen burada niye maske takıyorsun?
Bu arabaya sıktığınız spreyler bana yaramıyor.
Ha öyle mi?
Ne yapıyorsun lan?
Ya fayans biraz kirlenmiş de onu temizlemeye çalışıyorum spreyle.
Ben senin ne yaptığını biliyorum.
Yok ya, sen kafanda kuruyorsun. Yok öyle.
Akşam eve gelince seninle görüşürüz.
Eve de bundan geleceğim.